Beğeniyorsun, tarzına göre şarkıyı iniyorsun falan filan. Mesela bunların düşünülmesi lazım. <laughs> İyi güzel, günlük burada o zaman. Salakta. Salakta eğitim dakikalarını geçirdiğimize göre <laughs> gülmeye devam edebiliriz. Twitch troll montajı elli üç mapustayım.
Kayıtta mıyız? Dur. Ya kanal gitti.
Bu ne?
Kanal gitti.
He bu.
Görüşürüz arkadaşlar. Hayır, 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 hayır.
Dursana hemşerim, manyak mısın? Ne boksun sen ya?
Gel ben ben almayayım gerçi, gitsin Yasuo alsın. O Zeki Müren. Yani o, o anlamda değil.
Naçizane arz edeyim, benim de taklit yeteneğim vardır biraz. Şimdiden özür dilerim. Sürçülisan eylersem affola.
Öyle yak gibi dikil orada o evde. Götüne sok o evi.
Mesela
Lan sen bunu nasıl nereye soktun lan?
Tekno King Kasa beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira yerine beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira zam yapmadık mesela, bir de böyle düşünün.
Şok oldum.
O niye öyle oldu? Zam gelmeden şu ürünü alın.
Düşünsene vergi dairesi.
O da ayrı bir şey bak, zam yapmadık hani zam da gelebilirdi, anladınız mı? O
Gidiyorsun, kazancını nasıl kazandığını devlete anlatıyorsun. Evet, vergi müfettişi bir giriyor burada, Cabbar Çüksüz. Adam böyle hayatının şoku.
Başaramadım galiba.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Otur. Aferin. Yat. Aferin. Kesin dur. Bu işte geliştirilecek. Yani sonraki kademeler. Kesin. Siktir git.
Sayemde ekmek yiyorsun, terbiyesizlik yapma. Bırak abi, küfürle bir yere varamayız abi. <laughs> Sikeceğim belanı ya.
Oh, you touch my tra-la-la, my ding ding dong.
Ali bak o ya, yapılacak edit.
Taşımaz artık edemem artık hiç.
Baba bu da kamerayı buraya koyuyor, bu çocuk da ayar oluyorum amına koyayım var ya.
Yardım yeah.
Yeah.
Durumlar farklı, dağıtıyoruz bak yargı yeah. Üstümüzde yıldızlar,
Üstümüzde, üstümüzde yıldız
ışıkları,
ışıkları. Üstümüzde.
Ama yani yine de gönlümden geçen söyleyeyim mi var ya.
Senin tipini sikeyim ben.
Güzel salladım var ya.
Bana orayı e, moderatörlerim orayı kesip atsanıza, Instagram'da paylaşayım onu.
Abi vuramayacaksın.
Amına koyayım.
Arkanda lan.
Kol kola yürüyor.
Nope. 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 Nope.
Ya Semih. Ne yap? Aa! Geri bak.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım Beni kör et, kör!
Neler oluyor abi oyunda?
Kameraya ne oldu ya? Dur bir dakika, hallediyorum. Işıkları kapattık, ışıkları kapattık. <laughs> Dur. Tak tak. Geldi, okey. Sıkıntı yok. Bu ne lan? Alo? Alo? Oğlum kendi sesimi niye duyuyorum buradan? Alo? Allah Allah, kapattım şimdi, mute'ladım. Alo? Buyurun. <laughs> Tanıyamadım. Kendi sesim geliyor. Telefon böyle mi icat edilmiş? Side tonu kapat. Side tonu nereden kapatıyoruz aga? E benim külot da şey biliyorsunuz mu? <laughs> Yok o başka bir şey. Işıklı biliyorsunuz mu o da? Aa harbiden lan. Ananı. Işıkları ka, ışıkı kaptık, ışıkları kaptık. Tamam şu an oldu, okey. Harbiden böyleymiş, helal lan. Devam. Bir şey geldi.
Kör oldun, göremiyorum seni!
Allah! Çok korktum, inanılmaz korktum. Vallahi vuramadım, çok tatlı durdu, vuramadık ya.
Bir sürü bok da orada var şimdi izle.
Şu asansörü görüyor musun?
Sana girse.
Maratrok. Yar.
Bana dağlar, taşlar bile ağladı.
O neydi şimdi?
Kaç? üç yüz altmış taş. üç yüz altmış taş yok, seksen taş. Kaç para biliyor musun sen? Bak reisimiz kısıtlama getiriyor oyunlara falan.
Mapustan çıktım. yirmi dört saatlik bir mapusa girdim. Nezarete attılar. Ben bundan sonra tövbe abi. Soğuk mu peki? Soğuk değil, gayet güzeldi. Ben bundan sonra tövbe abi.
Yedinci sırada Vıtıcın. Son bin metreye girdik arkadaşlar. Şu an kızgın dakikaların içerisindeyiz. Sinemalar birinci sırada. Sinemalar. Sinemalar mı kazanacak yoksa? Yoksa sinemalar mı kazanacak?
Ne oluyor oğlum bize? Niye böyle oldu? Bayram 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 bayram.